Herkese merhaba. Su diyetinde tam tamına bugün 11. gün. Arkadaşlar her şey yolunda. Yıkılmadık, ayaktayız, yaşıyoruz, sağlıklıyız. Enerjimiz gün be gün artıyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Öncelikle merak edenlere, benimle su diyetine başlayan bütün kardeş ve dostlarıma sevgilerimi ve muhabbetlerimi gönderiyorum. Bugün su diyetiyle ilgili ne oldu? Çok net bir değişiklik. Elmadan sıkıldım. <laughs> Birisi şey yazmış. Ya turpla başladın, marul, elma dedim, bakalım ne olacak? Arkadaşlar ben hakikatleri söylerim. Ben yalanı sevmem. Çiğ bademe döndüm. Neden? Dünkü gece yayınımdan, canlı yayınımdan sonra oturdum. Üçüncü elmamı yiyecektim. Elma bana baktı, ben elmaya baktım. Dedim elma ben seni yemek istemiyorum. Ne bileyim ya. Halbuki içinde fruktoz var. Şeker tadı geliyor insana, daha iyi gelir ama <clears throat> vazgeçtim ve çiğ badem aldım arkadaşlar. Ve İnternette de araştırdım. Günde bir 23 tane alınması çok sağlıklıymış. Hoş zaten su diyetinde seçtiğiniz ürünü sınırsız yiyebiliyorsunuz ama hani bana sorarsanız aldığımda oturup 1 kilo mu yedim? Hayır. Yani toplasanız şu saate kadar 15 tane 20 tane ya yemişimdir ya yememişimdir. Çünkü su diyetinde özellikle gelen sorulardan biri şu: kaç günden sonra kolaylaşıyor? Arkadaşlar benim için kolaylaşma süresi 5 günden sonra başladı. İlk 3 günde baş ağrısı, açlık, halsizlik, hafif bir baş dönmesi ama daha sonra 5. günden sonra artık açlık duygumu kaybettim. Sanki yıllardır hiçbir şey yemiyorum. Hatta daha ilginç bir söyleyeyim. Çok sevdiğim bir dostuma, kardeşime su diyeti yaparken kaşarlı sucuklu tost yaptım arkadaşlar. O da oturdu karşımda afiyetle yedi. Benim gibi bir adam sucuklu kaşarlı birine tost yapacak ve yemeyecek, öyle mi? Yani bu tarih yazmamış. Ama işte bu yüksek bir irade. Neden? Hayatınızda hayalleriniz varsa geleceğe dair, hayatı ve yaşamayı seviyorsanız ve ileriki hayatınızda size açılacak güzel mucizeler ve imkanlarla buluştuğunuzda sağlıklı olmak istiyorsanız bir bedel ödemeniz lazım. Bu da su diyeti deyin, aralıklı oruç deyin, spor yapmak deyin, en sevdiğiniz tatlıdan vazgeçmek deyin, ne derseniz deyin. Ama bir hayat amacınız varsa kesinlikle buna sabır gösteriyorsunuz. Ben de zaten onun için yapıyorum arkadaşlar. Bir de sorulardan biri şey dikkatimi çekti. Ya 7 günde 6,5 kilo ya. Yok ya olmaz, vermemişsindir. Arkadaşlar bunu nasıl ispat edeyim ki ben? İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ben su deneyimle ilgili bu bir tavsiye videosu değil. Ben bunu deneyimlerimi aktarıyorum.
Bu neler yaptığımı da diğer videolarımda anlatıyorum. Ve tekrar tekrar videoyu kapatmadan şunu söylemek istiyorum. Şu an sayfamda, duvarımda 10 tane her gün için yaşadığım deneyimi ve su diyetiyle ilgili bildiklerimi aktardığım videolarım var. Bu işe kafayı koyduysanız, ciddi düşünüyorsanız bu videoyu ve bundan önceki videoları lütfen izleyin. Zaten üzerinde rakam yazıyor. Su diyeti birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Otur bir çayını kahveni al. İçiyorsan bir sigaran al. Otur izle. Yani bu bu kadar zor değil. Ben de böyle yaptım 2 ay boyunca. Uzmanları izledim, makale okudum, baktım ettim. Tamam ben bunu yapıyorum dedim, başladım. İşte 11. gün. Yarınki videoda görüşmek üzere. Son olarak tekrar ne zaman kilonu paylaşacaksın diye sormuşlar. Her 7 günde bir tartıya çıktığım için 14. günkü videomun da yine kaç kilo verdiğimi ve toplam kaç kiloya düştüğümü siz dostlarla paylaşıyor olacağım. Sizleri çok seviyorum. Bu yolculukta beni yalnız bırakmadığınız için şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.